Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tuğçe Kazaz yine ortalığı karıştırmaya ve sosyal medyada gündem olmaya devam ediyor. Özel hayatıyla gündeme gelmekten bıkmamış olsa ki yine birilerine laf atmaya başlamış. Burnunu bu sefer de kirli siyasetin tam ortasına sokmuş. Bu da yetmemiş ve Türk askerleri üzerinden Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu'na giydirmiş de giydirmiş. Gelin Tuğçe Kazaz kimmiş, şimdiye kadar neler yapmış hep beraber bir göz atalım. Tuğçe Kazaz 2001 yılında Miss Turkey'de birinci olarak hayatımıza girdi. Bu güzelleri hangi kriterlerle seçtikleri hiç belli değil ama genel kültür ve olayları bağdaştırma yeteneği üzerinden seçmedikleri ortada. Bu kadının da zaten bir derdi var ama biz hala ne olduğunu bir türlü çözemedik. Tuğçe 26 Ağustos 1982 tarihinde Balıkesir'in Erdemit'te doğmuş. Çocukluğu İzmir'de geçen Tuğçe okul hayatı boyunca 7 yıl basketbol oynamış. Aa bakın bu bilgiyi unutmayın ki ilerleyen zamanlarda söylediklerini kafasına çarpan toplar yüzünden söylemiş olma ihtimalini hesaba katarsınız. Tuğçe Özel Orta Doğu Koleji ve Antalya Koleji'nde okumuş. Sonra da İstanbul Yeditepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde öğrenim görmüş ama devamsızlık nedeniyle de bu bölümü bitirememiş. Zaten tutarlı davranışlar sergilemediği için biz de bir şeyin peşinden gidebileceğine asla inanmıyoruz. 2000 yılında katıldığı Elite Model Look yarışmasında ikinci olmuş. Ardından Elite Model Look Paris seçmelerinde de ilk 15'e girmiş. Aa canım benim, önemli olan katılmaktı. Lütfen üzülme, azimle sıçan duvarı deler, biraz daha zorla diyeceğim ama 2001 yılında katıldığı bir güzellik yarışmasında birinci olmuş zaten. Sonra şarkıcı Kenan Doğulu ile uzun dönem aşk yaşadı. Aman veren saat duymasın da o da zaten bu aralar bir üzgün paylaşımlar falan yapıyor da neyse yani. Ardından Sezen Aksu'nun müzisyen oğlu Mithat Can'la birlikte olmaya başladığını duyurmuştu. Kendine mükemmel bir kayınvalide seçmiş. Tebrik ederiz diyecektim ki ama onunla da ilişkisi tabii ki uzun sürmedi. Tuğçe Kazaz'ın asıl gündem yaratan olayı ise Porto Curmona'daki Eidos Nikolos Kilisesi'nde Maria Seitaridis ismini alarak Ortodoks olması için Müslümanlığı bırakması. Bu din değişikliğinin sebebi 2 hafta sonra belli oldu tabii. Tuğçe 24 Eylül 2005'te yakışıklı oyuncu Yorgos Seitaridis'le evlendi ve Yunanistan'a yerleşti. Yüce İsa adına ne büyük aşklar varmış. İnsanı dinden çıkartıp başka bir dine yönlendirilmiş. Üstüne bir de 23 yıllık Tuğçe olmuş Maria. Diyecektik ki ama o evlilikte sadece 3 yıl sürmüş. Sonra tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır misali hop cennet vatanı Türkiye'ye geri dönmüş. Evlilik bitti, aşk bitti, Hristiyanlık da bitti. Her bir tarafımız yalan dolan zaten. Tekrardan Müslüman olan Tuğçe, Ferdi Tayfur misali, gece hayatım bitti, kadehi yere attım, Beni kutlamalısın, sigarayı bıraktım demiş. Vallahi Müslümanlar öyle bir dönüş yapmış ki döneminin en cesur mankenlerinden biriyken Amerika ve Paris'te modellik yapan az sayıdaki modelden biriymiş aynı zamanda ama ne yazık ki podyumu bırakmış. Zaten kendisi terazi burcu dengesizliğinde olduğu için modelliğin de arkasında o kadar durmasını beklemiyorduk doğrusu. Kabuğuna çekildikten bir süre sonra tabii ki yine gündeme geldi. Neden? Çünkü bir yerlerden para gelmesi gerekiyor. Öyle değil mi canım benim? Bu sefer de bir zamanlar bikinisiyle yürekleri hoplatan güzelin denize şortla girmesi olay oldu. Hayır anlamıyorum abicim, ne var yani bunda? İster şortla girer, ister soyunur, isterse de podyuma tesettürle çıkar. Diyecektim ki zaten bunların hepsini bir bir yaptı Tuğçe. Bütün bunları yaptı yapmasına da yine de özel hayatıyla daha çok gündeme gelmişti. Başrollerini Kenan İmirzalıoğlu ile paylaştığı 2012 yapımı Uzun Hikaye filminden sonra aralarında aşk iddiaları da çıktı. Hatta aşklarını birlikte çıktıkları tatille gözümüze bile sokmuşlardı. Sandal kiralayan ikili karada ve denizde romantik dakikalar yaşamasıyla magazin programlarının şok edici haberleri arasına girdi. Tuğçe ve Kenan tabii ki bu durumu inkar etmişti. Tuğçe de haklı tabii. Aklı başka Kenan'da olmalı ki zaten 2004 yılında ayrıldığı Kenan Doğulu'nun peşinden bayağı bir koşmuştu. Tabii ki büyük aşk da onlarınki. Hatta Doğulu'nun Bal Gibisin şarkısını Tuğçe'ye yazdığı bile söyleniyor. O dönemde Kenan'ın çektiği erotik klip üzerine ayrılık iddiaları ortaya atılmıştı. Ama Tuğçe yumruğu masaya vurup adamın işi bu, öpüşür de sevişir de. Erkek sonuçta, size ne, ben adamı seviyorum demişti. Helal olsun kız sana. Bu nasıl bir aşk? Nasıl bir kendine güvendir be. Gözlerim yaşardı valla. Diyecektim ki aklıma daha sonrasında Kenan'ın adını aldatılan adama çıkardığı geldi. Diyemedim, kursağımda kaldı. Bunun üzerine Kenan Doğulu sessiz sedasız bir şekilde bizim cengaver Tuğçe'den ayrıldı. Duyduğumuza göre Tuğçe birkaç kere barışmak için aramış da Kenan hiç oralı bile olmamış. Zaten Tuğçe de bu olayın hemen arkasından bizim yabancı damat Yorgo ile evlenmişti. Özel hayatıyla gündemi meşgul eden Tuğçe bu sefer de gündemde yer bulan haberlerin yanına sığınmak istemiş olmalı ki paralel yapı 2008 ve 2010 yılları arasında beni dinledi bile demişti. Kılıçdaroğlu minnacık bir kız... Biraz geriye sarar mısın çok az? Olmadı sanki bir tık. <laughs> Kılıçdaroğlu'yla minnacık bir tartışma yaşamış ve hemen ardından Kılıçdaroğlu pasif bir insan. Kendisi muhalefet yapamayınca kafayı bana ve Hülya Avşar'a taktı demişti. Vallahi pes doğrusu. Bir bakışta kimin aktif, kimin pasif olduğunu anlamak büyük maharet. Biz hayran kaldık vallahi. Umarım bu yeteneğini her alanda değerlendirmiyordur demekten de kendimi alamadım doğrusu. Ha bir de unutmadan İstiklal Marşı okuma olayı var da ona da çok değinip şovuna şov katmak istemiyorum doğrusu ki çok komikti. Böyle şeyler yapmaya bayılıyor zaten. Katıldığı televizyon programında şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu da istediği olmuştu. Yani bunlar güzel hareketler tabii, tebrik ediyoruz da halkın milli duygularına dokunarak gündem olma çabası bana bir tık itici geliyor. Gerçekten milli duygulara saygılı birinin saygı duruşundan önce ard arda şehit haberleri geldiği dönem çıplak poz vermemesi sanki daha etkili olur. He canım, ne dersin? Son zamanlarda da attığı siyasi tweetlerle gündeme gelen Tuğçe Kazaz'ın son tweet'i ise kelimenin tam anlamıyla olay yarattı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu, Madame Figaro Türkiye dergisine kapak oldu. Dergi için kamera karşısına geçen Dilek İmamoğlu'na ilk yorum bizim Tuğçe'den geldi. İstanbul'un First Lady'si başlığıyla derginin kapağını süsleyen Dilek İmamoğlu'nun fotoğraflarını gören Tuğçe, Dilek İmamoğlu için First Lady denilmesine tepki gösterdi ve şöyle dedi. İstanbul'un First Lady'si derken İstanbul Cumhuriyeti kuruldu da bizim mi haberimiz yok? Askerimiz siz rahat rahat dergilerde poz verin diye operasyondalar. Var mı bu konuda samimi ve daimi bir desteğiniz? Bu hızla giderseniz kaza yapacaksınız ifadelerini kullandı. Bu sözlerine bir ton tweet yağmaya başladı. Haliyle herkes dergiye kapak olmakla operasyon arasındaki ilişkiyi tartışıyor. Aylar önce çekimleri yapılan bir dergi bugün çıktı diye birilerini kötü göstermek bize pek de akıllıca gelmedi doğrusu. Ayrıca 2006'da terör örgütü PKK patlayıcı tuzaklara dayalı kanlı eylemlerini yıl boyunca sürdürürken sen o ara Yorga enişteyle Yunanistan'da zevki sefa ediyordun. Biz bir şey diyor muyuz be Tuğçe'cim? Sevgili Tuğçe'cim, elini ayağını şu siyasetten bir çek gözünü seveyim ya. Ama dersen ki siyasetten prim kasamazsam bana ne para kazandıracak? Tam da bunun için sana 10 numara bir tavsiyem var. Patlat bir tane televizyon programı, orada istediğini istediğin kadar salla. Hatta bak adını bile buldum programın. Tuğçe Kazaz ile Bugün Neye İnansam programına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dersen ki ben Şeyma Subaşı misali kitap çıkarmak istiyorum. Bunun için de tabii ki sana bir isim önerim var. Diyorum ki kitabın adı şey olsun. Her şeyden az az, çünkü ben Tuğçe Kazaz.
What they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah.